Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine hemen bir netlik. Kusura bakmayın, sesimden dolayı biraz hasta oldum. Bugün sizlerle sohbetli makyaj videosu yapalım istedim. Hem de biraz konuşalım dedim. Bugün çok fazla konuşasım geldi, beraber bir şeyler paylaşalım istedim. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tabii isterseniz videomu beğenirseniz. İsterseniz hemen başlayalım. Bugün çok ağır makyaj yapmayı düşünmüyorum ama her an fikrim değişebilir. Ve bu aralar bayağı bir yüzüm sapıttı. Sivilce lekeleri diyebilirim yani şu lekesi. Birkaç tane daha var. Şunlar zaten tahminimce güneş kreminden kaynaklı olabilir. Onu kullanmayı bıraktım. Onu bitenlerde beğendiğim beğenmediğim videolar bölümünde gösterebilirim size. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Ben bazen yine böyle aydınlatıcı SPF 22'li Farmasi'nin aydınlatıcı krem olarak geçen bir tane kremi var. Onu kullanacağım. Güzelce yayıyoruz. Nasıl gidiyor hayat? Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün ayın bu kadar önemli. Bugün ayın 21'i ve yine bir kadın cinayetiyle ilgili bir şey okudum ve gerçekten sinirlerim iyice bozulmaya başladı. Yani ve nedense bu cinayetler hep erkekler tarafından oluyor ve insan düşünmeden edemiyor. Yani ne zorun var diye, değil mi? Hani bunu sadece bir kadın olarak değil, bir erkeğe de yapılsa otomatikman düşünürüz. Ne zorunda var öldürüyorsun? Hayır deme hakkına sahip olmana rağmen neden bunu kabullenmeyip öldürüyorsun diye. Çok fazla sinirlendim. Gerçekten konuşmaya ihtiyacım vardı. O yüzden de açtım bu videoyu aslında. Biraz nemlene dursun yüzümüz. Yani Türkiye'de şöyle bir şey var. Mutlaka sen biriyle evet dediğinde kesinlikle onu almalısın. Hayır dediğinde o kabul edilmemeli gibi bir anlayışa giriyorlar nedense. Böyle saçma sapan bir durumu haline sokuyorlar bunu. Ama nedense onlar hayırlarında problem yok. Ve sanki dünya onların etrafında dönüyormuş gibi bir hissiyata kapılıyorlar ya. Gerçekten onların durumu daha içler acısı. Ve nedense bunu normalleştirmeye çalışıyorlar. Birçok insanda baktığımızda ne diyor haberlerde? Nedense kadınlar hiçbir şeye hayır demeyecek, erkeklerin dediği olacak gibi bir mantığa da hemen şey yapıyorlar. Siz söyleyin. Kabullenişe geçmeye çalışıyorlar. Kadın bir şey olmaz. Ya da ne bileyim hani bu arada cildim memnun. Şey gibi düşünüyorlar. Yapmasaydı. Ne yapıyorsa artık kadınlar. Ya da şey gibi düşünün bunu. Dışarı çıkmasaydı ne yapacağız hayatımız boyunca hep evde mi duracağız? Evde cinayetler olmuyor mu? Kocalarından, eşlerinden cinayete uğrayan insanlar yok mu? En sonki olayda mesela Nuray mıydı? Sanırım Nuray'dı. Nuray'ın yaptığı neydi? Ayrılmış olmasına rağmen yani bir insanla bunu koparınca tamamen kurtulmuyorsun. Çok saçma artık olaylara dönüşmeye başladı iyice.
İnsanlar hayır demeden, özellikle erkekler hayır demeden bir şeyleri devam ettirmemizi bekliyorlar. Yani bu da aslında düşünürsek biraz da ailede oluşan bir problem. Malumun ataerkil bir yerde olduğumuz için genellikle erkekler ne derse o gibi bir mantığa bürünüyorlar. Ve kabul ettirmeye çalışıyorlar bu durumu. Maalesef öyle olmuyor. Yani özellikle doğu bölgelerinde çok görüyoruz ama artık birçok yerde bu erkeğim yaparım. Erkeğim yaparım moduna geçiriyorlar. O kadar basit değil işte. Nemlendiriyoruz. Yani biraz da gerçekten aileye bağlı bir durum. Çok fazla erkekleri ön plana tutuyorlar. Haliyle onlar da her şeyi ben yaparım moduna geçebiliyorlar. Gözaltımız biraz nemlene dursun. Böyle yani. Buna çok sinirlendim. Yani bir insan senden ayrılıyorsa dünyanın sonu mu ya da sensiz olamayacak mı? Ya benim size kara toprağım olması lazım belki bu. Yani kurtuluşumuz yok mu bizim? Tampon hareketlerle yediriyorum. Ve şimdi o vefat eden kızın annesi ne yapacak? Ne diyecek? Erkek yapar mı diyecek. Ona çok kızgınım mesela şu anda. Yani çok farklı hallere gelmeye başladı. Yani sana ait olmayan bir canı neden alırsın? Ve biraz da maalesef burada kadınlara çok fazla iş düşüyor. Yani bahsettiğim gibi hayır dememiz gerekiyor çocuklarımıza, etrafımızdakilere ki hayırı normalleştirmeleri gerekiyor artık. Çünkü böyle ola ola zaten erkekler kendilerini çok fazla önemseyip ben her şeyi yapabilirim modunda çok açılabiliyorlar.
Şu an her tarafıma yedirdim mi? Evet, yedirdim. İşlemine geçelim ya da farı halledelim ya. Çok fazla renk yapasım pek yok aslında, bilmiyorum. Sesim de iyi geliyor mu onda farkında değilim ama. Yani biraz moralim düzelsin diye açtım aslında videoyu. Hani konuşmak iyi geliyor diye. Şimdi eminim birçok kişinin bu durumdan rahatsız olduğunu. Hani erkekler şöyle yapıyor, kadınlar yapamıyor ya da erkekler öldürülmüyor, kadınlar öldürülüyor gibi. Yani öyle bir hal aldı ki artık canımızın yanmaması için erkeklere yalvarmamız gerekiyormuş gibi bir algı oluşturmaya başlıyorlar. Yani bu da ne kadar mantıklı ya da doğru farkındasınızdır herhalde. Yani üzücü bir durum tabii. Ama bunun önüne geçmek de elimizde tabii ki de. Yani alınan cezalar ne kadar yeterli olabiliyor? Yani ölümün arkasından sen istediğin kadar cezayı ver, geri gelecek mi? Az sonra oluşturduk. Şöyle kalem biraz ıslatacağım. Sabitlememi yapayım mı? Yok. Bunu yapayım hadi. Biraz ıslattım fırçamı. Şimdi ön plana tekrar içine. Ama aslında her renk olur. Hangi renk yapsak acaba? Evet. Şimdi kat yapmış olduk. Diğerine geçelim şimdi. Her bir daha veriyoruz. Çok fazla göz kapağının dışına çıkmayalım istedim.
Evet, şu anda pek bir şeye benzemiyor. Sadece baktığımız zaman. Biraz daha arttırabilirim. Neyse, konumuza dönelim. Yine o yüzden diyoruz arkadaşlar. Özellikle kızlarımız okusun diye. Başkalarının eline bakmadan yaşamlarını sürdürebilsin diye. Çünkü baktığınızda birçok insan neden evliliğe bir yol seçiyor? Yani benim işe gitme imkanım yok. Bana biri baksın kafasını düşündükleri için de tabii erkeklerin daha güçlü gözükmeye çalıştığını, görünmeye çalıştığının bir etkisi oluyor. Yani benim gücüm var gibi görebiliyorlar bunu. Onların işine yarıyor. O yüzden öncelikle diyoruz ki kadınlarımız çalışsın, eğitimlerini alsınlar. Yani demek istediğim bu. Ve bence erkeklerin de tabii ki eğitim alması lazım ki Allah'ın yarattığı bir canı başkasından önce başkasına istediğine göre vermediğini bilmemiz gerekiyor. Şuradan temiz. Yani o yüzden başkasının eline bakmamak için aslında bizim okumamız gerekiyor. İsteklerimizi kendimizi karşılayabilmemiz için. Yani varlığımızı da belli edebilmemiz için. Yoksa evlendiğimizde aldığımız, kollarımıza taktığımız iki bileziğin ve iki mobilyanın sevinciyle yaşar gideriz. Yani kendi beklentilerimizi, isteklerimizi görmezden gelmemiz gerekebilir o zaman. Yani bu da haliyle bizim başka birine bağlı olmamız demek. Ya bu da ne kadar bizi tatmin edebilir düşündürücü. Neyse. Şimdi ne yapalım? Koyu halini alacağım. Benim aynı oldu. Öyle yani. Çok sıkıcı bir durum. Ve sizinle paylaşmak istedim bunu. Benim gündemim içine hafif dışa doğru kayboluyorum.
Ve mümkün olduğunca lütfen şiddete uğradığınızda susmayın, çünkü sustukça daha çok güçleniyorlar ve daha çok saldırmaya başlıyorlar. Yani bence bu zamana kadar <clears throat> çoğu suçun, tacizin, cinayetin bu kadar artmasının sebebi de susmamız maalesef ki. Yani ne kadar susarsak o kadar daha çok bilinip geliyorlar. Bu yüzden susmamamız gerek. İkinci katı da geçtim. Eşit duruyor sanki şu anda ben bir sonuç görmüyorum. Şöyle hafif dışa doğru. Şöyle bir dağıtıyorum. Hemen fırçamı değiştireyim. Kirpiklerinize dökülmemiş olur hem de maskeden sonra kirpikleri koymak kirpiklerinize en ziyanı bir şey yani. Kirpiklerimi kıvırdım. Sonra ondan önce bir kalem çekelim. Tamam şimdi bunu.
Sonra elimdeymişken karıştırayım dedim ya. Aslında fena da olmadı kız. Oldu oldu, bu böyle oldu. Şey istiyorum ben aslında. Renkli ya şimdi. Elimi sileyim. Aslında gerçekten konuşmak istediğim için ve gerçekten bu konuda çok sıkıldığım için video açıp konuşmak istedim. Şu anki ses tonumdan asla konuşamayacağım belli. Ay 21 dedim değil mi bunu? Ben 18'inden beri falan hastayım aslında. Yani bu videoyu çekiyor ama birazcık gerçekten kendimi iyi hissetmek istedim. Sizlerle bir şey paylaşmak istediğim için oluyor. Ve zaten tahminen ben bunu çarşamba ya da hangi gün? Çarşamba ya da pazar günü şey yaparım. Düzenleyip paylaşırım. O zaman da muhtemelen iyileşirim gibime geliyor. Şimdi rengi görüyor musunuz? Ben mavi denedim. Böyle simliğe yakın bir mavi var. Şöyle bir renk. Bakın şu renkte mi? Bunun da bir eyeliner istedim aslında. Direkt ama kuyruktan gelen eyeliner şeklinde. Yukarı doğru gitsek acaba ne olur diye düşünüyorum şu an. Şöyle. İki. Yok, tamam olmuş. Neyse, normal olsun. En son ben renkli olmasın demiştim değil mi? Şu anki halimize bakın. Neyse. Bunu şöyle yapmam lazım. Tam bu şekilde. Hı. Yani bunu biraz daha kirpiklerin üzerine. Yok arkadaşlar, bugün eyeliner işi yok yani bugün. Yani bir taraf oluyor, bu taraf olmuyor. O yüzden ben bunu şöyle bir temizledim direkt.
Şimdi direkt şu bölgeye geçmeyi düşünüyorum hiç kuyruklu olmadan. Sadece geçiş rengi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bakın. Islatacağım ki şunu daha iyi olacak o zaman. Bakın şimdi diplerinde hafif bir mavilik, sonra yeşile doğru gidiyor. Biraz sonra o bölgeyi de dağıtırız ki daha bütün dursun. Yok diyor musun? Bakın şimdi şuraya onu da atacağız birazdan. Bu daha iyi oldu. Bunu yere geçtiğim için daha az pigmentli gözüküyor. Oldu bence şekli. Evet, güzel. Şimdi şurayı biraz hafif dağıtıp biraz hafif buğulu bir görüntü olsun istiyorum. Onu bir dağıtayım ben şimdi. Çünkü çok kalın bir eyelinermiş gibi gözüküyor. Bakın şimdi buraya. Baktığınızda burası bir tık daha net. Burası biraz daha dağınık oldu. Böyle daha hoş mesela. Orayı da dağıttım.
Aslında şu an pek bir şey yapmaya da gerek kalmadı. Belki bir highlighter'ın parlaklığından ödünç alabiliriz. Hani o da şey olsun diye. Daha ışıltılı bir görüntü olsun diye. Direkt aldım. Şöyle oturtuyorum. Baktığınızda farkı görebiliyorsunuzdur. Daha parlak duruyor. Bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi aldım hafifçe. Hafif çırptım. Şu bölgeye oturtacağım. Parlak olsun diye de. Şöyle bir dağıttım. Kalanını da hafif göz altlarına. Daha sonra tekrar aynı hesap yapacağım. Oturttum. Dağıtıyorum. Bakın daha bütün bir hal almış oluyor. Oldu. Son hafif altına. Neyse şimdi şey yapalım istiyorum. Şimdi o kadar altına falan bir şeyler yaptık ya. Üstüne falan. Şu gözlerimizin bütün kalsın diye. Altına da hafif o maviden geçmek istiyorum ben. Yine biraz highlighter. Şimdi yine aynı highlighter yöntemi yapıyoruz. Parlak düşme. Şimdi şu. Sonra. Krem uygulamasının aynı üstünden geçtim bununla da. Bir tık daha atıyorum. Highlighter'dan. Konuşamadım. Yani highlighter'da bir şey çok çok abartılmasını istemiyorum. Yeterince iyi durumda şu an. Sonra. Maskara kalsın. Bunu da yapıyorsun. Kontür işlemi yapmadık. Onu da yapalım. Hafif bir şey olsun istiyorum. Çok yoğun olmasın diye. Gerçi değiştirebilirim fikrimi. Hiç fikir değiştirmiyormuş gibi ayrıca. Neyse. Hafif kontürden dokundurdum. Hafif çırptım. Şöyle uyguluyorum. Bu tarafa da uygulayacağım. Şimdi dağıtacağız. Şu an yana burun kontürünü yapalım. O kaldı çünkü. Kenarları hafif uyguladım. Büyütmede küçültmek istediğiniz zaman olarak değişir. Şimdi ona göre de highlighter'ı sürüyoruz zaten. Belli olmasını istediğimiz yerlere de onları uyguluyoruz. Şöyle dağıtacağım.
Sonra zaten highlighter'ı sürdük. Şunları da yapacağız. Çene bölgesine şöyle bir, şu an fırçalamadım, direkt yapıyorum ama uyguladım. Çok üstüne yaparsak belirginleşsin diye. Sonra ruj kaldı. Bitiyor ondan sonra zaten. Şimdi renkli olduğu için rujda çok yoğun bir şey kullanmam diye düşünüyorum zaten. Hani gözlerde ön plan saldık ya. Yani şu an ben baktığımda kötü bir makyaj görmüyorum. Bitirelim tabii ki highlight olacak. Şimdi kaldırırız. Elimle alını kullanalım. Başka bir fırçayla daha sonra üstünden geçeceğiz çünkü biraz yapıştırabiliyor bu maskara. Şimdi bir tarafını uyguladım üstüne. Bakın şimdi. Şu anda ayrı ayrı oldu mesela. Evet. Şimdi bunu yapıp geliyorum. Bunu da uyguladım. Yine aynı şekilde uzatıyor. Pişmanlık da yapabiliyor. Bunu söylemiştim size. Bir de şunları bir tane üstüne hemen. Şimdi baktığımızda gayet güzel duruyor. Yani günlük diyemeyiz pek fazla. Hani tabii günlük çıkabilir ama belki ama gece falan güzel olur. Makyaj falan güzel olur bence yani. Şimdi şey yapalım. Rujumuzu seçelim. Sonra alnımızı seçelim ve bitirelim. Bitiyor zaten o zaman da. Hafif de ondan da bir şey uygulayalım. Şöyle bir renkler var. Tam böyle doğal duruyor aslında bu makyajı. Ama yani sonuç itibariyle doğal diyebiliriz. Neyse işte. Sonra tam dudağımın üzerinde galiba. Çok hafif bir pembe ton. Şimdi buna devam edelim. Yani hep marka olmak zorunda değil kullandığınız ürünler. Tekniği bildiğiniz sürece bakın çoğu ürünüm çok bilindik marka olmamasına rağmen gayet de güzel makyaj çıkıyor yani. Hani nasıl yapacağını, nasıl uygulayacağınız önemli. Bakın şurası tam olmamış. Ay, birleşmeye başlamış. Ben birleşik kirpik hiç sevmiyorum. Şöyle bir tane. Hı. Dudaklar tamam. Sonra bakın bir tane maskarası vardı, onu da üstünden geçeyim. Ayırabilirsek bir tane. Yok.
Yani başta hallettim hallettim, öbür türlü halledilmiyor zaten. Oldu bence. Oldu. Şimdi ne kaldı? Aldığımızda hallettik, bitiriyoruz. Şimdi allık olarak Kyla mıydı? Aynen. Kyla markasının bir tane allığı var. Gel şu an bronzerla beraber. Hadi yeni bir bronzer unutmamış olalım. Oldu. Evet. Netlikte artık hiç kullandığım ürünlerden ya da yerme, görmeme gibi herhangi bir mevzu mümkün değil. Objektif yorumlarımı paylaşıyorum ben bu kanalda. Yani bugün de sohbetli olsun dedim. Gerçi yarısından sonra makyajla döndü ama makyajla ilgili konuşmaya, ama sonuç itibariyle kadınlarımızın, kızlarımızın kendi değerlerini bilmesi gerektiğini düşünüyorum ve başkalarına göre hayatımızı yaşayamayız. Hayır demeyi öğrenmemiz gerektiğini de düşünüyorum aynı zamanda ve erkeklere de hayır diyelim ve lütfen anneler erkek çocuklarınızı pohpohlamayın çok fazla ki gelecekte egolu insanlar haline dönüşmesinler. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ya da aşağıda şu videoyu da çeksen güzel olur dediğin herhangi bir şey varsa onu da yazabilirsin. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.